Memurlar Haber kanalından hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bir Aralık iki bin yirmi. Arkadaşlar bu videoda ve bundan sonraki videoda onuncu iş kolunda işçinin net eline geçecek maaşı ve on sekizinci iş kolunda işçinin eline geçecek maaşı videolaştırdık. Bu videomuzda onuncu iş kolunu işleyeceğiz. Bu videonun sonuna ekliyorum. O videoda da on sekizinci iş kolunun işçinin eline geçecek net maaşı sizlere sunacağız. Bütün detaylarıyla birlikte haberiniz olsun. Detaylara geçiyorum. Kamu işçisiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube'da her gün haber üreten tek kanalız. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda onuncu iş kolunda brüt günlük Y M Y'si yüz altı T L olan evli iki çocuklu, eşi çalışmayan işçinin bu Aralık ayında yüzde yirmi vergi kesintili maaşı, ikramiyesi ve de tediye hesabı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Brüt maaşı üç bin yüz seksen üç lira on beş kuruş. Net maaşı iki bin yüz kırk lira otuz sekiz kuruş. Agisi üç yüz otuz bir lira dokuz kuruş. Sosyal yardımı iki yüz yetmiş lira. Yol yardımı büyükşehir açısından konuşuyoruz. dört yüz sekiz lira on sekiz kuruş. Yemek günlük net dokuz T L'den ayda yirmi iki gün çalışmış ise toplamda yüz doksan sekiz lira. Sendika aidatı kesintisi seksen beş lira arkadaşlar. Net ele geçen maaş ekranda da görüyorsunuz üç bin iki yüz altmış iki T L altmış beş kuruş. Peki sendikal kıstel yevm ikramiye henüz almayanlar için bin üç yüz lira elli iki kuruş. on dört Aralık'ta arkadaşlar tediyeler yatacak. Ne kadar alacak? onuncu iş kolundaki çalışan işçi arkadaşlarımız dokuz yüz yirmi yedi lira net bir şekilde arkadaşlar. İlave not olarak ekleyeyim. Yetkili sendikaya üye olan veya üye olmayıp dayanışma aidatı verenler bu şekilde ücret alacaklar arkadaşlar. Bu rakamlar altı yüz doksan altı ile kadroya geçen, taşerondan kadroya geçen işçi arkadaşlarımızın rakamlarıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. on sekizinci iş kolunun da videosu ekranda görüyorsunuz. Onu da izlemenizi yarar var diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.